Evet arkadaşlar, biz bugün manifest konseri <laughs> geç kaldık olsun.
Kalmadık bugün.
Biz bugün manifest konserine geldik arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Kızlar da arkada geliyorlar. Aşırı heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
Sarıyer'deyiz. Dağa çıktık. Ormandayız.
Enerji, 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 enerji. Biraz yükselebilir miyiz artık?
Yay.
Sabah uykumuzu aldık bence.
Allah yavaş git.
Ben evet, çok güzel.
Yanıma renkli çiçeklerle gel sen de. Gel sen de. Telefonun arka planında gezsem de olmaz. Yok beni Paris hiçbiri kesmez. Kesmez. Sen yeter şimdi hiçbir şey yetmez. Ay çok hype'landım ben şu an.
Evet, biraz yükselelim çünkü artık.
Evet. Konserdeyiz. Manifest ya. Olamaz bizim gibi. Parlamaz bizim gibi. Gibi gibi gibi. <laughs> Manifest ya.
Yok şey nerede?
<laughs> Yes. Evet geldik. Süheda benim için ormanı yeşile boyamış.
Aynen şey. <laughs> Bize bir pay ayarladı, ona geçeceğiz ağacımıza.
<laughs> Evet geldik. İdil.
Gel sen önüme gel. Ben de ben Evet, çiçeklerle gel sen de.
Yanıma renkli çiçeklerle gel sen de, gel sen de. Telefonun arka planında gezsem de olmaz.
Telefonun arka planında gel sen de. Olmaz.
Yok Bali Paris hiçbiri kesmez, kesmez.
Zaman yeterdi şimdi.
<laughs>
Şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon. Üzülmüş gibi roller. Ay ben bugün çok şeyim.
Enerji.
Ben bugün çok şeyim.
Zaten. Kim nasıl çıktık?
Konsere giriyoruz.
Sonunda.
Dilara, Zeynep nerede? Dilara, Zeynep. Konsere giriyoruz sonunda. Bir 40 dakika falan bekledik herhalde.
Buradan dönüyorlar herhalde.
Sonunda.
Ya
Evet, Ezgi'yi izlemeye geldik. Kraliçem.
döndüremiyoruz.
Ezgi. Bizim sahneyi göremeyiz. Abi bağırdım. Kraliçe burada, biz de buradayız. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğuklu canım kabullenir. Çıkartayım, başım şey oldu. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım kalmaz yetmiyor hiçbir. Allah. Aha Esin. Arıyor kızları. Arıyor kızları geldi.
Heyecanlıyız. Evet, bizim kızlar bunlar. Sensiz yazlara artık son verdim çekilmeyi. Geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Geleceğim dur. Çok güzelsin. Sen çok güzelsin. Sen kokuyorlar. Ah, keşke oyunlar oynamasaydık.
Biliyorum ölmeden son bir defa
Birini kavrasam yeter. Kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettim bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak.
Sana alkış çok ince fingers Güzel hepsini yakışırdık, çemleştik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptım. Giderek biraz şaşırdım sandım. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, sıfır gelsin yapmazsın. Yanıma çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planına gelsen de olmaz. Biraz bari Paris hiçbiri kesmez. Sana versen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldım pardon? Üzülmüş gibi rolendim, bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Ortada mı kaldım pardon? Üzülmem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. Manifesto, money manifesto. Manifesto, money manifesto. Manifesto, money manifesto. La la la.
Çok güzeller.
Gerçekten de çok güzeller.
Bir saat yapalım bari.
Yemeğe gidiyoruz. Bir saati bitti kızlarım. Ama biz çok acıktık. Çok acıktık. Çok acıktık. Arkadaşlar az önce Ebrar Karakurt arkamdaydı ve Ebrar Karakurt'la sohbet ettim.
Sohbet ettim. Yenge
Abla dedim foto çekek mi? Yok canım ya yaptı. Ben de tamam abla yaptım.
Çok enteresan çekiyor mu hala? Çok garipti. Yani dünya gözü Ebrar Karakurt'la çok garipti. Vay be.
Kraliçedir.
O ya. O yani. Bugün bayağı ünlü gördüm ya. Akşam bekle kal sakin. Zaman sabrımı kızdırma beni, yoksa olur sohbeti. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu senden, ağlama çok beklerim sor. Bir bana sor, kaptırdım kendimi yine. Zor duramam gökyüzünde. Durma, saklama hislerini tutma.
Karışmaz kimse bizi
duymaz. Umurumda değil artık dünya.
Beni duysa.
Kapatınca neden hep önümdesin? İnan hiç bilmiyorum. Geçer mi hevesim?
Geceleri güneş açmaz.
Fark sen miydin?
Kaybedince anladım değerini.
Sor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine.
Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Camera flash on manifest,
Yankılandı sesin ses. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım mı?
Camera flash on manifest,
Yankılandı sesin pes. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamak için senin o ışığına. Boş bakışlarında kız artık el ele veriyor. Sana kararım numara, komik numara.
Yüksek hızla gidiyorum, bir iki yok numara. Camera flash on manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Camera flash on manifest.
Pes ya. Bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Pes ya. Bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ortada mı kaldım pardon. Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Kaçıyoruz. Senin gibi kaçıyoruz ve kovalamıyorlar. Çok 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 gördüm, affedemem hayır.
Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok.
Evet arkadaşlar. Saat 1.40, korkunç hissediyorum.
Eyvah.
Kim var?
Annem arıyor. Hayır.
Who's calling that? Who's calling that shit? Who's calling that shit?
Gang, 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 gang.